Sevgili arkadaşlar, Newton kanunlarını göreceğiz bu dersimizde. Daha doğrusu Newton kanunlarına başlayacağız. Newton kanunları az özelliği olan fakat çok soru türü olan, soru türleri üzerine bu öğrendiğimiz o az kanunları uyarlamaya çalışacağımız konulardan birisidir arkadaşlar. Newton kanunları mekanik konusunun bel kemiği diyebiliriz. Bu konu anlaşılmazsa pek çok konuda sıkıntı yaşayabileceğimiz konulardan birisi. Ve bu konunun arkadaşlar ince ayrıntılar ya da farklı örnek türleri çok fazla olan konulardan birisi. Şimdi ben hızlıca kanunlara giriş yapacağım. Fakat bu kanunları daha çok örnekler üzerine uyarlamaya çalışacağız arkadaşlar. Yani buradaki tanımı bilmek, bu kanunu bilmek anlamına gelmiyor. Kanunları öğrendim, o zaman bu konuyu biliyorum demek kesinlikle değil arkadaşlar. Bu kanunları her bir örnek türü üzerine nasıl uyarlayacağız kısmına geleceğiz sevgili arkadaşlar. Birinci kanun eylemsizlik prensibi diye geçiyor. Diyor ki bir cismin ilk durumunu koruma isteğine eylemsizlik denir. Çoğumuz bu tanımı biliyordur. Ortaokuldan beri söylenen bir tanımdır arkadaşlar. Fakat bu kanun bu kadarla bitmiyor arkadaşlar. Cisme etki eden net kuvvet sıfır ise cisim duruyorsa durmaya devam etmek ister. Hareket ediyorsa hareketine sabit hızlı olarak devam etmek ister. Yine bu da ayrı bir tanımımız oldu fakat yine bu da yetersiz arkadaşlar. Bunları örnek üzerine uyarlamamız gerekiyor. Tekrar dediğim üzere. F net eşittir 0 ise cisim ya duruyordur ya da sabit hızla hareket yapıyordur. Şimdi biraz daha somutlaştırmaya başladık arkadaşlar. Bir cisme etki eden net kuvvet 0 ise cisim ya durur ya sabit hızla hareket eder. Tersten gelelim. Cisim duruyorsa üzerine etki eden net kuvvet sıfırdır. Cisim sabit hızla hareket ediyorsa üzerine etki eden net kuvvet sıfırdır. Biz bu duruma denge durumu diyeceğiz arkadaşlar. Cisim dengededir. Ve burada ivme yoktur arkadaşlar. Bu prensip tek başına yetersiz kaldığı için ikinci prensiple devam edeceğiz arkadaşlar. Bunları beraber harmanlamamız gerekecek. Newton'un ikinci kanunu temel prensip olarak geçer. Bir cisme etki eden net kuvvet sıfır değilse cisim ivmeyle hareket yapar. Yani ya hızlanan ya da yavaşlayan hareket yapar. Yine diyoruz ki arkadaşlar F net eşit değildir sıfır ise ya hızlanan hareket yapar ya da yavaşlayan hareket yapar. Tersten geliyoruz. Cisim hızlanan hareket yapıyorsa cisme etki eden net kuvvet sıfır değildir. Ya da cisim yavaşlayan hareket yapıyorsa cisme etki eden net kuvvet sıfır değildir. Bu durumda işte şu meşhur formülümüz karşımıza çıkıyor. F eşittir M çarpı A.
Burada F'in Newton olduğunu, kütlenin kilogram olduğunu, ivmenin metre bölü saniye kare ya da Newton bölü kilogram olduğunu hatırlayalım. Evet, birinci ve ikinci kanunu şöyle bir yan yana kıyaslamış olalım. Burada ivme yok arkadaşlar. Artık burada ivme var. A ivmesi var. Burada denge vardır. Burada denge yoktur. Hızlanma ya da yavaşlama vardır. İşte Newton'u Newton yapan kısım arkadaşlar dört türlü hareketi kategorize edebilmesidir. Bir cisim ya duruyordur ya sabit hızla hareket ediyordur. Ya hızlanıyordur ya yavaşlıyordur. Bu durumda da işte ya F sıfırdır ya da F sıfır değildir gibi iki kategoriye indirmiş. Ve bu sadelikten ortaya çıkarak arkadaşlar pek çok şeyin izahı yapılabilmiştir. Bu iki kanun sorular üzerine nasıl uyarlanacak? Hemen sıcağı sıcağına örnek türlerine bir giriş yapmış olalım. Üçüncü kanunu daha sonra verelim arkadaşlar. İlk örneğimize başlayalım. 3 tane düzenek verilmiş. Diyor ki şekildeki sürtünmesiz düzeneklerden hangileri sabit hızlı hareket yapıyor olabilir? Şimdi sabit hızlı deyince arkadaşlar denge durumu aklımıza gelecek. O zaman denge durumu varsa cismin durmasıyla sabit hızla hareket etmesi arasında bir fark yoktur arkadaşlar. Şu düzeneğe bakıyorum. Burada net kuvvetler sıfır olacak. İki tarafa da eşit kuvvet etki ediyor. Net kuvvet sıfırsa bu düzenek sabit hızla hareket edebilir arkadaşlar. Şu düzeneğe bakıyorum. Bu tarafa 2M'lik bir kütlenin ağırlığı var. Bu tarafa da 2M'lik bir kütlenin ağırlığı var. Bakın ağırlıklar eşit oldu. Yani net kuvvet sıfır. Bu düzenek de sabit hızla hareket ediyor olabilir. Ya da duruyor olabilir. Bunların cevabı aynı arkadaşlar. Duruyor olmakla sabit hızla hareket etmek arasında bir fark olmayacak artık bizim için. Şu düzeneye bakıyorum. Bu tarafa 2M kütleli cismin ağırlığı var. Bu tarafa M kütleli cismin ağırlığı var. Tabii ki burası daha ağır olduğu için net kuvvet sıfır olmuyor. Bu tarafa doğru bir hızlanma hareketi olacaktır. Bu düzenek sabit hızla hareket edemez. Cevabımız 1 ve 2 olacak. Evet, 4 kilogram kütleli bir cisim var. 20 Newton'luk kuvvet etki ediyor. 37 derecelik açı verilmiş. Ortam sürtünmesiz olduğuna göre cismin ivmesi kaç metre bölü saniye karedir diye sorulmuş. Arkadaşlar burada bileşenleri kullanacağız. Burada Fx bileşenimiz var. Burada Fy bileşenimiz var. Formülümüz belliydi. F eşittir ma. Bu formülü arkadaşlar değerler yazarken şunu sorgulayacağız. Bu cismi hareket ettiren kuvvet kim? Bu cisme bu A ivmesini kazandıran kuvvet hangisi? Tabii ki Fx kuvveti olacak arkadaşlar. Fx kuvveti bu cismi hareket ettirdiği için biz burada Fx'i alırız. Ben bileşenler kısmının ayrıntısına girmek istemiyorum. Orayı vektörlere havale ettik. Oraya takılıp da burada zaman kaybetmek istemiyorum arkadaşlar. Evet, 5'in 4 katı ise burası 4'ün 4 katı 16 olmalı arkadaşlar. Diğer tarafta 12 olmalı ama bununla şu an bir işim yok arkadaşlar. 16 Newton bizim net kuvvetimiz.
Kütlemiz 4 kilogram. 4 çarpı A'dan ivme buradan 4 metre bölü saniye kare çıkacaktır. İlerleyen aşamada şu Fy kuvveti arkadaşlar, eğer ortamda sürtünme olsaydı o zaman etkisini görecektik. Şu an sürtünmesiz sorular için burayı almaya gerek yok. Yalnız hareket ettirici kuvvete bakacağız. Gelelim en meşhur sorularımızdan bir soruya arkadaşlar. Sürtünmelerin önemsenmediği ortamda 2 kilogram ve 3 kilogram kütleli cisimler var. Bunlara 20 Newton'luk kuvvet etki ediyormuş. Sistemin ivmesi kaçtır? Ve cisimleri birbirine bağlayan ipteki gerilme kuvveti, şurayı soruyor bize. Kaç Newton olur diye soruyor. En çok karşımıza çıkacak örnek türü arkadaşlar ip gerilmesi. Ben şimdi bunu adım adım çözmeye başlayayım. Sistemin ivmesi kaçtır demişti arkadaşlar. Arkadaşlar ben formülü şöyle yazmayı önemsiyorum. A eşittir F net bölü M toplam. Bu formülün şöyle bir güzelliği oluyor. Direkt zihinden görebiliyoruz arkadaşlar. Net kuvvetin 20 olduğunu, toplam kütlenin de 5 kilogram olduğunu görüp hemen zihinden de ivmeyi görebiliriz. Bu bizim pratikliğimizi artıracaktır. Net kuvvet 20 Newton, toplam kütle 5 kilogram oldu arkadaşlar. 2 artı 3'ten. Bu durumda ivmemiz 20 bölü 5 4 metre bölü saniye kare olacaktır. Tahminim buraya kadar kimse bir sıkıntı yaşamayacaktır. Şimdi gelelim cisimleri birbirine bağlayan ipteki gerilme kuvvetini bulmaya arkadaşlar. Sevgili arkadaşlar, az önce tüm sistem için bir ivme değeri bulmuştuk. Ve bu ivmemizin değeri 4'tü. Bunu bir kenara not etmiş olalım. Sistemin ivmesi ne demek arkadaşlar? İvme hızlanma demek. Yani birim zamandaki hız değişimi demek. 3 kilogram kütleli cisim ne kadar hızlanıyorsa 2 kilogram kütleli cisim de o kadar hızlanmak zorunda. Çünkü bunlar birbirine bağlı iki düzenek. Birbirinden bağımsız düşünemeyiz bunları. Sistemin ivmesi parçaların da ivmesidir. İp gerilmesini bulabilmem için arkadaşlar ya şu kısımdan yürüyeceğim ya da şu kısımdan arkadaşlar işleme geleceğim. Ben her iki kısımdan da çözümünü yapacağım. Şu kısmı şöyle kenara almış olayım. Şu kısmı da şöyle kenara almış olayım. Her iki yoldan da aynı sonucu bulacağımı göstermiş olayım. Birinci parça. Şurada ikinci parça olsun. 2 kilogram kütleli cisme F eşittir MA nasıl uygulanır? 2 kilogram kütleli cismin kuvveti nedir? Kuvveti nereden almakta? İpten almakta arkadaşlar. Bu cismi ip hareket ettirmekte. İpe T dedim. O zaman bunun kuvvetine T diyorum. Kütlesi 2 kilogram. İvmesi demiştik ya, tüm sistemin ivmesi parçanın da ivmesidir. Yani 4. O zaman T ip gerilmesinin 8 Newton olduğunu çok rahat görebiliriz. İkinci parçadan gelelim arkadaşlar. Yine buraya F eşittir MA uygulayacağım ben.
3 kilogram kütleli cisme etki eden kuvvet nedir? 20. Peki ip yok mu? İp de var. İp de onu yavaşlatmakla ters tarafa doğru. Ona T diyorum arkadaşlar. 20 eksi T'lik bir kuvvet var arkadaşlar. Kütlesi 3. İvmesi 4 olacak tüm sistemin ivmesinde olduğu gibi. Burası 12 yaptı. 20'den çıkartırsak T buradan 8 Newton olacaktır. Yani aynı sonuca her iki yoldan da ulaşabilmiş oldum arkadaşlar. Nereden alacağımız hiç fark etmez. Yeter ki bir parçaya F eşittir MA'yı uygulamayı böyle sade bir şekilde kafamızı karıştırmadan uygulamayı görmüş olalım. Şimdi örneklerimizi çoğaltalım arkadaşlar. Hem ip gerilmesini hem de ivmeleri nasıl bulacağımızı çok pratik, çok sade bir şekilde görmüş olalım. Milli Eğitim kitabından alınan bir örnekle devam etmiş olalım. 3 kilogram ve 1 kilogram kütleli iki cisim vardır. 80 Newton'luk kuvvet etki ediyor. Sistemin ivmesi kaçtır ve aradaki ip gerilmesi kaçtır diye bize sormuş. Sistemin ivmesi için arkadaşlar A eşittir F net bölü M toplam yazıyorum. F net belli arkadaşlar 80. M toplamda şu toplam kütle 3 artı 1 yani 4 kilogram. Buradan sistemin ivmesini 20 metre bölü saniye kare buluruz. Gelelim ip gerilmelerine. Evet, ivmeyi 20 bulmuştuk. İp gerilmesi için parçalardan yola çıkıyorum. Şu parçaya göre düşünmüş olayım birinci parça olarak. Ya da şu parçaya göre düşünmüş olayım. Her iki yoldan da yapayım arkadaşlar. Siz bir yoldan yaparsanız cevabı bulmuş olursunuz. Ben her ikisini de göstermiş olayım. Birinci parçayı aldım. İkinci parçayı aldım. Şimdi birinci parçaya göre F eşittir MA'yı uyarlayacağım ben arkadaşlar. Bu 3 kilogram kütleli cisme etkeden kuvvet nedir? Bu tarafa doğru T kuvveti var. O zaman kuvvetim T. Kütlem 3. İvme tüm sistemin ivmesi yani 20. 3 çarpı 20'den 60 Newton olacaktır. İkinci parçaya göre çözüm yapayım. İkinci yoldan yani. Ters tarafa T var. Bu tarafa F kuvveti var. Bunlar zıt yönlü iki kuvvet. F eşittir MA'yı uyarlayacak olursak 1 kilogram kütleli cisme 80 eksi T kuvveti etki etmekte. Kütlesi 1. İvme 20. Buradan 20 oldu. 80'den çıkartırsak T buradan 60 çıkar. Bakın her ikisinde de aynı sonucu bulmuş oldum.
Bu ip gerilmeleri olayı çok önemli arkadaşlar. Eğer buraya takılıyorsak bu konunun ilerleyen aşamalarını göremeyiz. Hani Mevlana'nın bir sözü var ya, cevizin kabuğuna takılan cevizin içiyle meşgul olamaz dediği gibi arkadaşlar, bu kısma takılırsak konunun asıl kısmını kaçırmış oluruz. Bunlar bizim için işlem becerileri gibidir. Bu işlem becerilerini şimdi bir geliştirmiş olalım. İkinci örnek türümüze geldik. Çok karşılaşacağımız soru türlerinden birisi. Sürtünmelerin önemsenmediği düzenekte cisimler birbirine iple bağlanarak serbest bırakılıyor. İpteki gerilme kuvveti kaç Newton olur diye sorulmuş. İpteki gerilme hangisi diye düşünebilirsiniz. Her ikisi de aynı ip olduğu için bunların gerilmeleri aynı olacak arkadaşlar. Fark etmez yani, herhangi birisini bulabilirsiniz. Tabi gerilmeleri bulabilmek için ivmeyi bilmemiz gerekiyor. Çünkü bu düzenek dengede değil. Dengede değilse ivmeden yola çıkarak ip gerilmelerini bulabiliriz. A eşittir F net bölü M. M toplam. M toplam belli. 1 ve 4 kilogram, yani toplam 5 kilogram arkadaşlar burası. Burada F net nedir? Bu soruya cevap vermemiz çok önemli arkadaşlar. Şu iki kütleyi hareket ettiren kuvvet nedir? Bunun ağırlığı mı? Bunun ağırlığı mı? Yoksa her ikisi de mi? Arkadaşlar şunun ağırlığı aşağı doğru düzeneye çekmekte. MG. G'yi bize her zaman 10 verdiği için ben yazmıyorum arkadaşlar, kalabalık teşkil etmesin diye. M çarpı G'den burası 10 Newton. 10 Newton'luk bir kuvvet aşağı doğru çekiyor. Peki şu 4 kilogramın bir etkisi var mı arkadaşlar? Bunun da ağırlığı bu tarafa doğru 40 Newton MG'den. Fakat ortam sürtünmesiz olduğu için arkadaşlar bunun herhangi bir etkisi yok. Sürtünmeli olsa bunu kullanırdık. Sürtünmesiz olduğundan dolayı bunun hareket ettirici ya da hareketi engelleyici bir etkisi yok. Bunu siliyorum arkadaşlar. 10 Newton düzene hareket ettiriyor. Demek ki bizim net kuvvetimiz buymuş arkadaşlar. F netimiz 10. Kütlemiz de 5 kilogramdı. O zaman 10 bölü 5'ten ivmemiz 2 çıkar. Şimdi ip gerilmesi olayına gelelim arkadaşlar. İvmeyi 2 bulmuştuk. Bu düzenekteki ip gerilmesini ya şuradan geleceğiz ya buradan geleceğiz. İki taraftan da gelebiliriz. Yani parçalara F eşittir MA uygulayacağım arkadaşlar. Bir burasına göre uygulayabilirim. Bir de şu parçaya göre F eşittir MA'yı arayabilirim. Ben her ikisine göre de çözüm yapacağım arkadaşlar. Birinci parça ve ikinci parça diye ikiye böleyim ben. Birinci parçada sadece şu 4 kilogram var arkadaşlar. Bunu almış oldum ben.
Bu tarafa doğru T ip gerilmesi var. 4 kilogram kütleli. Buraya F eşittir MA'yı uygulayacak olursam 4 kilogram kütleli cisme etki eden kuvveti T dedim ben. Kütlesi 4. İvmesi de arkadaşlar 2 bulunmuştu. T buradan 8 Newton çıkacaktır. İkinci parçaya geleyim. İkinci parçadan çözüme ulaşayım. Aşağı doğru MG 10 Newton vardı arkadaşlar. Yukarı doğru ip gerilmesi var T. Buraya F eşittir MA uyguluyorum ben. 1 kilogram kütleli cismin kuvveti 10 eksi T'dir arkadaşlar. Kütlesi 1, ivme 2 oldu. O zaman buradan T 8 Newton çıkacaktır. Bakın her ikisinde de aynı sonuca ulaştım. Şu kısma gelelim. 10 eksi T. Arkadaşlar niçin 10 eksi T yazdık? T eksi 10 yazmadık. Bu cisim aşağı doğru hareket etmekte. Demek ki 10 Newton T'den büyük olmak zorunda. Aşağı doğru hızlanarak hareket edebilmesi için 10 eksi T yazmam gerekiyor. Evet, bir diğer örnek türüm arkadaşlar. Makaralı düzeneklerde çok meşhur, çok yaygın, hatta özel bir ismi olan düzenek arkadaşlar. İsmi de Atwood aleti diye geçer. Şekildeki sürtünmesiz düzenekte cisimler serbest bırakılıyor. Buna göre sistemin ivmesi ve ip gerilmesi kaç olur diye sorulmuş. Aşağı doğru cisimlerin ağırlıkları var. Bu cismin ağırlığı aşağı doğru 40 Newton. Bu cismin ağırlığı aşağı doğru 10 Newton. A eşittir F net bölü M'di. M toplam. Buradaki M toplam belli. 4 artı 1'den 5 olacak. Peki F net nedir arkadaşlar? 40 Newton bu tarafa etki ediyor. 10 Newton bu tarafa. Bu iki kuvvet zıt arkadaşlar. Bunları toplamayacağız. Dikkat. 40 bu tarafa çekerken 10 Newton tam tersi tarafa çektiğinden dolayı burası 40 eksi 10 alınır. 30 bölü 5'ten ivmemiz 6 metre bölü saniye kare çıkar. İvmeyi 6 bulduk. İp gerilmesi için arkadaşlar iki taraftan da gelebiliriz. Ya şu kısmı alacağız ip gerilmesi için ya da şu kısmı alarak işlem yapacağız. Ben her ikisine göre de yapacağım arkadaşlar. Olayın iyi kavranması için. Şu kısmı aldım. F eşittir MA'yı buraya uygulamak istiyorum. Buradaki kuvvetimiz arkadaşlar aşağı doğru 10 Newton vardı. Yukarı doğru T ip gerilmesi var. Yani 10 eksi T mi T eksi 10 mu? Şimdi o kısma gelelim. Bu düzenek ne tarafa hareket ediyor? Yukarı doğru. Demek ki T daha büyük arkadaşlar. T eksi 10. Kütlemiz 1. İvmeyi 6 bulmuştuk. O zaman T buradan 16 Newton çıkar. İkinci parçaya gelelim. MG aşağı doğru 40 Newton'du.
F eşittir MA'yı şimdi buraya uygulayacağım. F'imiz arkadaşlar 40 eksi T olacak. Çünkü bu cisim aşağı doğru hareket ediyor. O zaman 40 eksi T yazmalıyım kuvvete. Kütle 4. İvmemizi 6 bulmuştuk. 4 kere 6 24. 40'tan çıkartırsak 16 kalır. T'yi buradan 16 Newton buluruz. Bakın her iki sonuçta bizi 16 Newton'a götürdü arkadaşlar. Burada tavsiyemiz, siz bir işlem yapacağınızdan dolayı büyük olanı alarak işlem yaparsanız biraz el alışkanlığı olur. Yani büyükten küçüğü çıkartmış olursunuz. 40 eksi T dersiniz her zaman şu kısma. Biraz daha seri hareket etmenizi sağlayabilir. Şaşırma ihtimalinizi azaltabilir. Bir başka klasik soruyla devam ediyoruz arkadaşlar. Şekildeki düzenek verilmiş. 3 kilogram, 2 kilogram ve 5 kilogram kütleli 3 cisim var. Sistem serbest bırakıldığında ip gerilmesi kaç Newton olur diye soruyor. Şuradaki ipi sormuş. Burada iki tane farklı ip var. Bunlar farklı farklı değer olacaktır. Onun için burada hangisini sorduğunu göstermiş. Önce tabii ki ivmeyi bulmakla başlayacağız. A eşittir F net bölü M toplamdı. M toplam belli. 5, 2, 3 daha toplam 10 kilogram kütleli bir düzenek oldu bu arkadaşlar. Peki burada F net nedir? Sorusuna cevap arayalım. Aşağı doğru 50 Newton var düzeneğe çeken. Şu tarafa doğru 30 Newton var düzeneğe çeken. 2 kilogramın arkadaşlar ağırlığı masaya doğru olduğu için herhangi bir hareket ettirici bir etkisi yok ya da engelleyici bir etkisi yok. Ortam sürtünmesiz olduğu için net kuvvetimiz bu ikisiyle alakalı olacak. Bunlar toplanacak mı, çıkartılacak mı? Tabii ki çıkartılacak arkadaşlar. Zıt yönde hareket etmek istiyorlar bunlar. Yani F netimiz de arkadaşlar 50 eksi 30 oldu. Yani 50 eksi 30 20. M toplamda 10'du arkadaşlar. İvmemiz 2 metre bölü saniye kare oldu. Şimdi gelelim ip gerilmesine. İvmeyi 2 bulmuştuk. Sadece şu 3 kilogram kütleli cisme bakıyorum arkadaşlar. Şu T aynı zamanda şu T demektir arkadaşlar. Şu parçaya baktığım zaman bu parçayı aşağı doğru MG 30 Newton çekmekte. Yukarıda T çekmekte. Hangisi daha büyük? Tabii ki T daha büyük. Çünkü düzenek bu tarafa doğru hareket ediyordu. F eşittir MA yazıyorum arkadaşlar. Buradaki F T eksi 30 olacak. Kütle 3 kilogram. İvmeyi de 2 bulmuştuk. Bu durumda arkadaşlar 6 yaptı. Karşıya atıyorum, 36 Newton yapıyor.
İp gerilmesini de bu şekilde bulmuş olduk. Dikkat ediyorsanız benzer işlemler yapıyoruz ama sabırla bunları hatasız bir şekilde yapmamız lazım arkadaşlar. Şöyle iki cisim verilmiş. Şekildeki sürtünmesiz düzenekte cisimler serbest bırakılıyor. Buna göre sistemin ivmesi kaç metre bölü saniye kare olur diye sorulmuş. İvmeyi sorduğu için arkadaşlar A eşittir F net bölü M toplam mantığına göre gidiyorum. M toplam belli. 9 ve 6 kilogram var. Yani toplam 15 kilogram. Peki F net nedir burada arkadaşlar? 6 kilogram aşağı doğru düşmek istiyor. MG 60 Newton'luk kuvvet uygulamış oldu. 9 kilogramın bir etkisi var mı arkadaşlar? Onun da ağırlığı aşağı doğru olsa da sisteme herhangi bir etkisi yok. Ortam sürtünmesiz olduğu için. Şöyle bir hatayla düşmeyin. Hocam bu 6 kilogram, bu 9 kilogram. Bu 6 kilogram bunu hareket ettirebilir mi? Tabii ki hareket ettirir. Çünkü ortam sürtünmesiz. Bu 0,01 Newton olsa bile bu düzenek harekete geçer. Yavaş olarak geçer ama harekete geçer. Dolayısıyla burada net kuvvetimiz 60 Newton oldu arkadaşlar. Bu durumda A eşittir 60 bölü 15'ten 4 metre bölü saniye kare buluruz. Bakın bu kadar basit ve net arkadaşlar. Bir başka örneğimizde şekildeki düzenekte cisimler birbirine iple bağlanarak serbest bırakılıyor. Buna göre T1 bölü T2 yani ip gerilmeleri oranı kaç olur diye sorulmuş. İp gerilmelerini bulabilmem için ivmeyi bulmam gerekiyor. Düzenek dengede değil. A eşittir F net bölü M toplam yazıyorum. Burada M toplam belli. 2 kilogram, 2 kilogram ve 1 kilogram yani 5 kilogram arkadaşlar. Net kuvvet nedir burada? Aşağı doğru MG 20 Newton bu tarafa çekiyor. Aşağı doğru MG 20 Newton bu tarafa çekiyor. Bir de şurada aşağı doğru 10 Newton var arkadaşlar. Bakın toplam burada 30 Newton oldu. Zıt tarafa 20 Newton var. Yani 30 eksi 20 oldu arkadaşlar. Net kuvvetimiz. A eşittir 10 bölü 5'ten ivme 2 metre bölü saniye kare çıkar. Evet, ivmeyi bulduk. Şimdi gelelim ip gerilmelerine. İvme 2 bulmuştuk. T1 ve T2 ip gerilmelerine geliyoruz. Arkadaşlar T1 için şu kısma bakıyorum. T2 için şu kısma bakacağım. Bunlar aynı ip değil. Bunlar farklı farklı değerde çıkar. Çünkü arada bir cisim asılı. Şu düzene şu tarafa alayım. Şunu da bu tarafa alayım. F eşittir MA'ya geldim arkadaşlar. Şu sisteme F eşittir MA'yı soruyorum. Bunun F'i nedir? Aşağı doğru 20 Newton var. Yukarı doğru T ip gerilmesi var. T1 eksi 20.
Kütle 2, ivmesinde 2 bulmuştuk. Buradan T1 24 çıkar arkadaşlar. Niye T1 eksi 20 dedik? Çünkü bu düzenek yukarı doğru hareket etmekte. Evet, T2'ye gelelim arkadaşlar. Aşağı doğru 20 Newton var. Yukarı doğru T2 ip gerilmesi var. F eşittir MA'dan. Buradaki F nedir arkadaşlar? 20 eksi T2'dir. Çünkü bu sistem aşağı doğru hareket etmekte. 20 eksi T2. Kütle 2. İvmeyi de 2 bulmuştuk. Buradan T2 16 Newton çıkar. Evet, T1 ve T2 değerlerini ayrı ayrı bulmuş olduk. Şekildeki düzenekte birbirine iple bağlı cisimler F kuvvetinin etkisinde hareket etmektedir. Buna göre sistemin ivmesi kaçtır diye sorulmuş. Evet, 60 Newton var, 3 kilogram var ve 5 kilogram kütleli cisimler var. Biz burada yine A eşittir F net bölü M'i sorgulayacağız. M toplam belli. 5 ve 3 kilogramdan dolayı 8 Newton'dur. MG ağırlığı burada 50 Newton. Şuradaki MG ağırlığı 30 Newton. Bu tarafa doğru toplam 30 artı 60 yani 90 Newton var. Bu tarafa 50 Newton var. Yani F netimiz şöyle olacak arkadaşlar. 60 artı 30 eksi 50 Newton. Yani 90 eksi 50 40 çıkmış oldu. M toplamda 8. 40 bölü 8'den arkadaşlar 5 metre bölü saniye kare çıkar. Birbirine iple bağlı 1 kilogram ve 2 kilogram cisimlere 45 Newton'luk kuvvet şekildeki gibi yukarı doğru etki etmektedir. Yani düşey düzlemde demek istiyor. Buna göre ip gerilmesi kaç Newton olur diye sorulmuş. A eşittir F net bölü M'i istiyoruz önce arkadaşlar. M toplam 2 artı 1'den toplam 3 kilogram olacağı belli. F neti nedir? Yukarı doğru 45 var ama aşağı doğru da ağırlıklar var arkadaşlar. MG'den 20 Newton var burada. Buradaki MG'den dolayı da 10 Newton var. 20 artı 10 30 yaptı. Yukarı doğru 45 var. Yani 45 eksi 20 artı 10 oldu. Buradan A eşittir 15 bölü 3 yani 5 metre bölü saniye kare çıkar. İp gerilmesi kısmına gelelim arkadaşlar. Şurayı sileyim. Ben aşağıdaki cisme göre yapmış olayım. Şu tarafa doğru T var. Şu kısmı alıyorum arkadaşlar. F eşittir MA uyguluyorum buraya.
F'imiz T eksi 10 olacak. Çünkü cisim yukarı doğru gidiyor. Şu tarafa doğru gidiyor. T eksi 10. Kütle 1. İvme de 5 oldu arkadaşlar. Buradan T eşittir 15 Newton çıkar. Newton'un 3. kanunu etki tepki prensibini bir diğer derse bırakmış oldum. Oraya ayrıca bir önem vererek dersi işlemiş olacağım. Etki tepki prensibinin hem TYT hem AYT kısmında karşılığı vardır. Nitekim 2022 AYT'de de TYT'de de her ikisinde de etki tepkiden sorular çıkmış oldu. Orayı hem işlemsel olarak hem de yorum kısmı olarak ele almış olacağız.